Şimdi arkadaşlar, sorunlu masamız Diamond serisinin yemek masası. Altındaki deri kaplamanın tamamen altındaki uzanan içindeki suntalardan dolayı boşluğu görüyorsunuz. Boşluğu görebiliyorsunuz. Bu içteki suntalardan dolayı çizilmeler mevcut. Simetrik yırtıklar mevcut. Aa, görüyorsunuz zaten. Bak, sunta elime geliyor. Bunu servis elemanına anlatmama rağmen yok bunu falçatayla çizmişsiniz. Yok alttan malzeme çarpmış, yok bilmem ne olmuş deyip sorunumuzu, servis talebimizi geri kapattılar. Yok bunu ücretli talep edecekmişiz. Şimdi elimi attığım bölge şu an bak esnediği bölge altta sunta var. Sunta burayı bıçak gibi kesmiş. Jilet gibi kesmiş. Görüyorsunuz zaten. Görüyorsunuz. Aynı şekilde karşı tarafta da mevcut. Bunu bize ücretli yapacaklarını talep etmişler. Ya kardeşim, bu alttaki sunta bunun deriyi kestiğini iddia ediyorum. Kabul etmiyorlar. Yok alttan malzeme çarpmış. Yok bilmem ne çarpmış. Sen bu suntayı düzgün şekilde altına kauçuk koyup kapladın mı ki bu içten bu deri kısmını jilet gibi kesmiş. Simetrik şekilde. Aynı şekilde karşıda da mevcut. Ama hakkımı tüketici mahkemesinde arayacağım. Yanlarında da bırakmayacağım. Doğtaş demek pişmanlık demek, rezillik demek. Sakın sakın almayın. Kesinlikle önermiyorum. Çevreme de önermeyeceğim. Aldığımız ürünlerden hiçbir şekilde memnun kalmadık yani. Hem Diamond yemek masası, Diamond koltuk takımları, Diamond'un koltuk takımlarında da renk atmaları mevcut. Gölgelenmeler mevcut. Yani biz bu odayı kullanmadık bile. Garanti sürecinde talep etmemize rağmen taleplerimize gelen teknik servis elemanları mazeret üretip ücretli yapacaklarını bize iletiyorlar. Ama hakkımızı tüketici mahkemesinde arayacağız. Biz bu ürünleri alırken, biz bu ürünleri alırken bize yedi yıl garantinin olduğunu bize iddia ettiler. yedi yıl garantili ürünlerimiz A kalite, Türkiye'nin en kaliteli malzemelerinden üretiyor, üretiyoruz. En kaliteli malzemelerini kullanıyoruz. Ürünlerinde, ürünlerimiz Diamond serisi yedi yıl garantili deyip süslü laflarla pazarlıyorlar. Ama iş, işin teknik sorunlarına geldiği zaman ürünlerin arkasında duramıyorlar. Ya ben bu yemek masası olsun, koltuktaki renk atmalar olsun. Şu an kamerada da gözüküyor belli, belli gölgelenmeler. Biz bunu nasıl yapacağız? Ben bu deri kısmı, bu masayı kullanmadığımız halde garanti süresi içinde fark ettik. Bak çizgiyi görüyorsunuz. Çizgiyi görüyorsunuz bak. Jilet gibi kesilmiş simetrik şekilde. Abi bir karışlık sunta içten uzanıyor. Elinize attığı zaman suntanın keskinliğini hissediyorsunuz. Biz bunu nasıl keselim? Yani teknik eleman gelip saçma sapan konuşuyor. Yok siz bunu kestiğinizi, kesmediğinizi biz nereden bilelim? Nereden şey yapalım?
Yok, biz bunu böyle yazarsak ücreti bizden talep edeceklermiş deyip müşteri hatası deyip temelli talebimizi kapatıyorlar. Ondan sonra bu ürünle Diamond masa hakkında herhangi bir talep açamıyoruz. Neymiş? Talebiniz kapatıldı. Müşteri hatası dendi. Karara, güya karara bağlandı. Açtığımız her sayfayı da kapatıyorlar talebi. Neymiş? Teknik eleman müşteri hatası demiş. Neymiş? Bundan sonra eğer talep açmak istiyorsanız ücretli talep açacaklarını iddia ediyorlar. Ben de hakkımı tüketici mahkemesinde sonuna kadar arayacağım. Doğtaş'ın, Doğtaş mağazaların yanına bırakmayacağım bunu. Yani aradığımızda da teknik elemanın alaycı tavırları, umursamaz tavırları, şey tavırları, yani bize aşağılayıcı tavırları, söylediğimiz şeylere cevap vermiyor. Taleplerimize cevap vermiyor. Kağıdı, kağıdı e, tespit tutanağına müşteri hatası deyip kapatıp gitti. Biz de hiçbir şekilde müşt- teknik elemanın tuttuğu tutanağı kabul etmedik. Kabul etmeyeceğimizi söyledik. Bunları ilettik. O teknik elemanlarından da müşteri temsilcilerin lakayt davranışlarından dolayı da ayrıca şikayetçi olacağım.